Sen hiç merak etme. Herife kimsenin inandığı yok. Baksana.
O kamera kaydı gerçekse Yasemin denen kadını bu gece atarlar içeri. Ama hiç sanmıyorum. Adam bana hiç güven vermedi.
Zaten yaptığı şey deli saçması bir şeydi. Onun bir tek amacı var. Sizi huzursuz etmek. Ya kendince bir intikam alıyor aklınca. Ortada ciddi bir durum yok. Tamam mı? İçin rahat olsun. Senin bana söylemediğin başka bir şey mi var? Hı?
Yok, yok bir şey. Pardon. Şeyda Hanım. Hı. Alo.
Abi Yasemin, nasılsın?
Pek iyi değilim vallahi.
Yani tahmin edebiliyorum. Az önce Rutkay Sezai Hersek'in söylediği her şeyi izledim. Yani eğer bak bir şekilde cevap vermek istersen ben buradayım.
Yok Şeyda Hanım. Ben konuşmak istemiyorum.
Peki sen bilirsin. Ama yani yine de kendini savunmak istersen, eğer sesini duyurmak istersen beni her zaman arayabilirsin.
Tamam, sağ olun. Neyimi savunacaksam.
Efendim?
Giderim.
Ha.
Tamam.
Çok korktum geri gelmeyeceksin diye.
Biliyorum.
Ne oldu? Alacaklar mı bir daha seni?
Yok. İfademi verdim. Cemre de oradaydı.
Ee, ne oluyor yani? Tekrar alabiliyorlar mıymış? Onu söyledi mi?
Cemre bir şey olmaz dedi. Bu kamera kayıtları geçerli değilmiş eğer. Mobese'den alınmış olsaydı geçerli olurmuş o zaman.
Tamam. Toprak, o ne diyor?
Ne desin? İfademi aldı. Ben de gözünün içine baka baka yalan söyledim.
Aptal kafam ya.
Yapma.
Aptal.
Yapma, yapma, yapma. Yapma. Ağlama tamam. Vurma kendini ama. Yapma. Yapma, sen bir şey yapmadın. Tamam, sen bir şey yapmadın.
En kötüsü ne biliyor musun? Yalan söylediğimi biliyor. Ben de onun bildiğini biliyorum. Ama öyle bir şekilde oyuna devam ediyoruz.
Tamam da Yasemin sen hiçbir şey bilerek isteyerek yapmadın ki. Biliyoruz bunu.
İsteyerek ya da istemeyerek. Yaptım mı yaptım. Günah benim boynuma.
Deme öyle. Deme öyle.
Fidan,
Hı.
Halil Toprak'ın kuzeniymiş. Ben onu çok seviyorum. Şimdi ne, nasıl diyeyim ben senin kuzenin?
Şş, tamam, tamam. Şş, tamam, tamam, tamam. Tamam ağlama. Bak ben biliyorum orada ne oldu. Ben gördüm seni orada. Sen bizi kurtarmaya geldin. Şahidim ben. Ya küçücük kız Zeynep'le Rengin. Ben. Sen gelmeseydin biz kim bilir... Kim bilir ne hale gelmiştik Yasemin. Sen bizi kurtardın. Ben biliyorum bunları. Kim bilir başımıza neler gelmişti. Biz şimdi belki burada değildik üçümüz de. Sen...
Tövbe de, tövbe de.
Tamam tövbe ama sen bizi kurtardın. Sen adamı takip edip bizi gelmeseydin, kurtarmasaydın. Yasemin bunlar belli şeyler. Sen, sen hiçbir şey yapmadın, ağlama. Sen bizi kurtardın, tamam mı? Sen bizi kurtardın. Bu böyle. Tamam? Ağlama. Sen hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmadın. Çözeceğiz.
Tamam.
Çözeceğiz.
Tamam yok bir şey. Tamam.
Çözeceğiz, ağlama.
İyiyim, iyiyim tamam yok. Hı.
Rutkay Bey.
Ne olmuş Rutkay Bey?
E, Rutkay Bey ağacın orada yine. Kendi kendine konuşuyor. Hayır, bu aralar çok sık olmaya başladı. Kaçtır orada görüyorum. Ağacın etrafında dolanıyor. Kendi kendine konuşuyor, gülüyor.
Çok uzattın ha. Sadede gel.
E, yani demek istediğim hani e, tabii kolay değil. Ama yanlış anlamayın, ben e, olayı hiç kimseye anlatmadım. Hasan'a bile söylemedim.
O zaman sizin yerinizde ben annemi mi acaba ortadan kaldırsaydım? <laughs>
Sen susmak için ne istiyorsun onu söyle.
Siz beni yanlış anladınız Neriman Hanım.
Bırak şimdi bunları. Al. Ağzını kapalı tut. Tamam mı?
Hayır. Hayır, hayır.
Fidan?
Hayır.
Fidan.
Allah Allah.
Fidan, Fidan. Kabus görüyorsun.
Allah.
Fidan, Fidancığım, Fidan.
Rüzgar.
Fidan, Fidan. Fidan, güzelim.
Rüzgar.
Fidancığım. Fidan, şş, tamam. Yok bir şey, kabus gördüm. Yok bir şey. Hı.
Rutkay.
Yok, Rutkay falan yok. Ben buradayım. Tamam mı? Korkma.
Zehra.
Kimse yok. Ben varım bir tek. Hadi güzelim, kapat gözünü. Geçti. Geçti güzelim.
Tansiyonun da normal. Her şey gayet iyi.
Çok şükür.
Bundan sonra kendine iyi bakacaksın, anlaştık mı?
Tamam.
Öyle geçiştirerek olmaz yalnız. Bak hem iki canlısın hem de evde seni bekleyen kızın var. Daha güçlü olman lazım.
Tamam, merak etmeyin, teşekkür ederim.
Tüm işlemler tamam. Çıkabiliriz artık.
Hadi bakalım Fidan. Güzel haberlerini bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Dur saçlarını.
Oh, nefesim kalmadı be. Ah yeter ya. Yeter Rengin. Şu Sinan abine söyle. Tamam ben de bu kadar.
Rengin kızım, e, dedenize söyleyin. Öyle bir balon şişirmekle olmuyor. Minimum iki tane daha şişirsin.
Kızım sen sen ona söyle.
Dede kendiniz konuşsanıza.
Bak bak bir bakalım da.
Minik kuşlarım, size kurabiye yaptım. Bir tattırayım bakayım. Beğenecek misiniz? Bir ye bakalım. Ye ye ye. Oh, sen de al bakalım kurabiye. Hoppa.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ciddi mi? E, afiyet olsun o zaman be. Harika.
Bak bak bak.
Ee, beyler, siz hala e, küs müsünüz gerçekten? Yani hiç yakışıyor mu? Koskoca adamlarsınız ya. Bir de çocuklara örnek olacağız filan.
Ayten Hanımcığım, e, Tevfik ustamıza söyleyelim.
Hı.
Onu bizi ticarette batırmadan önce düşünecekti.
Bak bak. <laughs> Böyle devam.
Biz geldik.
Aman! Annem geldi.
Ay civciv.
Çok özledim seni.
<laughs> Bücürüm.
Oh, ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Rengin, güzelim benim. Hem biz seninle ilk defa bu kadar ayrı kaldık değil mi Civciv?
Hı hı. Ama artık ayrı kalmak yok. Bundan sonra hep beraberiz, tamam?
Şükür.
Anne, size ne göstereceğiz? Bak.
Ay Fidan, gel bak. Bak neler yapmışlar, gel.
Çok güzel. Aferin size.
Hoş geldin kızım.
Tevfik amcam.
Hoş bulduk.
Evine hoş geldin Fidan.
Sağ ol Sinan abi.
Fidan, e, iyisin değil mi? Biz çok endişelendik, çok merak ettik seni.
İyiyim Ayten abla. Artık daha iyiyim.
Vallahi dünden beri kızlar böyle bir telaş bir telaş bir sürü hazırlık yaptılar senin için, bunları çizdiler filan. Ben de bir şeyler pişirdim senin için.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. E çay koyalım o zaman.
Tamam.
Yardım.
Sen, aa yok yok yok. Bu sefer çay bizde. Sen otur dinlen, tamam mı? Hadi bakalım ufaklık yardım et bize.
Otur yavaş. Hoppa. Buradayım yahu. Hı. Aferin sana. Ayten abla vallahi ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kuzum. Vallahi bak senin için yaptım. Ee, çok da heyecanlandık zaten geleceğim diye. Ee, ama bak e, ben yine e, dilimi tutamayacağım. Tevfik Usta da biliyor benim bu huyumu. Bir daha öyle abuk sabuk delilikler kesinlikle istemiyorum. Bak yemin ederim ayağımın altına alırım seni.
Vallahi Ayten ablanın tersi pistir.
Hı.
Evet.
Ona göre. Şimdi bakma böyle çocuklar var diye minnoş minnoş konuşuyorum. Sen mesajı aldın anladın değil mi Fidan?
Mesajı aldım ben, sen merak etme.
Evet, güzel.
Eso. Eso. Bir gelsen.
Geleyim abi.
Ha, hadi hadi. Gidin gidin siz orada kenarda köşede fısır fısır konuşun. Biz biz burada eş, eşek başıyız.
Estağfurullah baba.
Ulan Allah'ım yarabbim ya.
Eso. Ya sabahtan beri dokuz doğurdum kızım ya. Bu Rutkay kudurdu. Toprak bir şey demiyor mu? Ya ya başımıza bir şey gelirse? Ha?
Yok.
Bunun söylediklerine inanırlarsa ne yapacağız?
Abi ben dün karakola gittim ifade vermeye Toprak'la.
Yapma.
Sıkıntı yok, sorun değil yani. Bizim bu ses kaydı gibi. O görüntülerin de kanunen bir geçerliliği yokmuş yani.
Oh çok şükür. Polis olmasın bu?
Ay abi ne yaptın ya? Bir tane canım var zaten, ağzından bir hayırlı bir şey çıksın. Ben bakarım abi, sen hiç şey yapma. Bakarım bakarım. Mertciğim. Nasılsın? Ne işin var senin burada?
Mert kardeşini görmek istedi. Çok ağladı.
Çocuğu mu bahane ediyorsun bir de?
Yasemin gerçekten tutamadım Mert'i. İnan ki çok ağladı. Susturamadım.
Yasemin, kim geldi kızım?
Gel, gel içeri hadi. Rengin seni çok özledi, gel. Bekle. Rengin bak kim geldi.
Ay!
Ana sen nereden çıktın be?
Ben de bu evde kim eksik diye soruyordum kendi kendime.
Ha benim güzel kuzum. Ay sen nerelerdeydin? Biz seni çok merak ettik öyle birden ortalıktan kaybolunca.
Beni özlemiş, görmeye gelmiş.
Hmm, çok iyi etmiş, çok iyi etmiş. Hadi geç otur sen de hemen yumul, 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 yumul.
Ya bir dakika, bir dakika. Bu, bu, bu iyi etmiş de. Bu, bu, Yasemin bu çocuğu kim getirdi ya? Ha? Ha? Ulan o, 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 o kapıdaki o.
Aa!
Ulan o, o Engin miydi o? Ha? Bak, bak. Ben buradan bir kalkacağım vallahi. Ulan sen sen ne oturuyorsun lan? Ha? Kalkıp bir, bir tane çaksana şuna.
Şuna ben bir girişeyim şuna.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Geç otur yerine. Herkes bir kendine gelsin. Ne oluyor? Çocukların önünde. Ben bir yarım saate gidip geliyorum. Tamam.
Sinan abi. Ne oldu?
Sen yokken bir sürü şey oldu tabii. Sen haberin yok, tanımıyorsun beyefendiyi. Ee, gel ben sana anlatayım. Gel.
Ben anlatayım. Evet, bir ayda bir daha inşallah.
Ha, tabii tabii ajan ajan tabii.
Yedi.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Mert olmasa tekrar karşına çıkacak yüzüm yoktu.
Sen bulurdun bir yolunu ya.
Beni hiç affedebilecek misin?
Tabii ki hayır. Ama kızımı da kardeşinden ayıracak değilim. Senin günahlarını niye iki küçük masum çocuk çeksin değil mi? Ama bu demek değildir ki her seferinde Mert'i bahane edip kapıma gel.
Burcu gitti.
İnan ki çok şaşırdım.
Nerede bilmiyorum. Telefonu da kapalı. Yani her yere baktım bulamadım. Mert de sürekli annesini soruyor. Çocuğa ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sen bana dert mi yanıyorsun şu an?
Yasemin senden bir şey isteyebilir miyim?
Ay yok artık.
Yasemin kaldığım yeri gördün. Evim barkım hiçbir şeyim yok. Burcu da gitti. Cebimde beş kuruş para da yok. Mert'i otel köşelerinde süründüremem. Ben bir iş bulana, kendimi toparlayana kadar bize yardım eder misin?
Etmem dersem ne yapacaksın?
Mert'i yurda vermem gerekecek. Başka çarem yok.
Ailen.
Görüşmüyorlar benimle, istemiyorlar. Burcu'yla bazı sıkıntılar yaşadılar.
Tüh. Demek ki erkek torun da aile ilişkilerinizi kurtaramıyormuş değil mi?
Yasemin biliyorum her şey benim suçum.
Engin, her şeyi, koca bir hayatı eline yüzüne bulaştırdın. Her şey çok farklı olabilirdi.
Ama şunu bil ki ben seni çok sevdim.
Yok. Sevgi öyle bir şey değilmiş ya. Ben de yeni öğrendim. Sevince ne oluyormuş biliyor musun? İnsan karşısındakine inanmak istiyor. Ama ben senin dediğin hiçbir şeye inanmıyorum.
Ne desen haklısın. Peki Mert, ona yardım edecek misin? Yasemin kendim için bir şey istemiyorum senden.
Bir hafta. Bir hafta sonra gelir alırsın.
Çok teşekkür ederim Yasemin.
Engin, kendine gel. Çocuklar için yapıyorum bunu sadece.
Tamam. Yasemin iyi ki varsın.
Bir kere bile bana rengini sormadın. Hiç mi merak etmedin? Hiç mi özlemedin? Bir kere bile görmek istemedin ya. Sen nasıl bir insansın?
Yasemin bana bir baksana. Benden rengine baba olur mu? Mert'e de olmadı işte. Çocuğun kafasını bulandırmaya ne gerek var?
Doğru. Öyle şeyler insanın içinde olur. Senin çocuklara karşı ne bir sevgin ne de bir endişen var. Sen baba falan değilsin. Hiçbir zaman da olmadın. Sen ancak kendi kurtarmaya bakarsın. Perihan Hanım, ne yapıyorsunuz burada?
Sana bakıyorum.
Buyurun içeri geçelim isterseniz.
Senin evine adım atar mıyım ben? Sizi evime aldım. Yardım ettim. Nereden bilirdim sen olduğunu? Evime ateş düşürenin sen olduğunu nereden bilirdim?
Televizyonda bahsedilenleri söylüyorsunuz.
Sus. Bir tek şey söylemek için geldim. Oğlumdan uzak dur. Halil'i benden aldın. Oğlumu sana kurban etmem. Duydun mu beni? Toprağın yanına sakın bir daha yaklaşma. Senin şeytanlığınla baş edemez o. Sizin gibi değil benim oğlum. Sakın.
Kim bu ya?
Merhaba Fidan. Müsait miydin?
Müsaitim de Yasemin yok ama.
Yok, ben zaten seninle konuşmak istedim.
Tamam, buyur gel.
Sağ ol.
Bir şey içer misin?
Hayır, sadece bir şey konuşup gideceğim.
Buyur böyle.
Geldim. Fidan, sana bir şey soracağım. Ama ne olur doğruyu söyle.
Ne oldu?
Halil ne yaptı size? Bak, yüzünden belli. Bir şey yapmış işte. Ama ne yaptı öğrenmem gerek. Bak, polis olarak falan sormuyorum ha. Açığa alındım ben. Polis değilim artık. Sorguda falan değilsin yani.
Niye öğrenmek istiyorsun o zaman?
Kuzenim de ayrıca Yasemin. Yasemin'i çok seviyorum ben. Biliyorum. Atlatamayacağım bu olayı. Ama yine de öğrenmek istiyorum. Bilmem gerek. Halil ne yaptı size de öldürdünüz bu çocuğu?
Toprak. Hoş geldin. Ben yemeğe bakayım.
E, tuvalete gideyim o zaman.
Sen de tuvalete git Sinan abi. Toprak.
Ben de gideyim.
Toprak gitme ne olur.
Yasemin zaten gelmemem gerekiyordu buraya da. Dedim belki.
Belki ne?
Belki içimi rahatlatacak bir şey. Tutunacak bir dal. Belki birisi bana bir şey anlatır. Dedim ama anlatmayacağınızı tahmin ettim. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Yasemin.
Rengin olmasa, Rengin olmasa her şeyi anlatırdım Fidan. Ben onu çok seviyorum.
Biliyorum güzelim. Biliyorum. Sakin, tamam. Şşş.